Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün yeni bir kutu açılış videosuyla karşınızdayım. Çok uzun süredir video atamıyordum. Bu aralar video atma sıklığımda aksaklıklar var maalesef. Kış aylarında pek video çekme imkanımız olmuyor. Bu ara yeni ürün de pek alamadım vesaire derken ara böyle açıldı. Şimdi Kärcher'ın K2 makinesini kullanıyordum. Biraz daha ufak, biraz daha basit bir makineydi. Yaklaşık 10 yıldan beri kullandığım bir üründü. Fakat ufak ufak teklemeye başladı. Birkaç problem yaşadım. Baktım bu iş böyle olmayacak. Yeni bir makine arayışına girdim. O sırada da Kärcher'ın kendi sitesinde bir indirim vardı. Yaklaşık 8000 TL'lerden 5000 TL'lere düştü ve bu ürünü satın aldım. Herhangi bir reklam, sponsorluk vesaire içermez arkadaşlar bu video. Onu en başta belirteyim. Kendi imkanlarımla satın aldığım bir üründür. Şöyle de bir sıkıntı yaşadım. 22 Nisan günü sipariş verdim. 3 Mayıs gününde elime ulaştı ürün. Kärcher Türkiye bu konuda gerçekten çok yavaş. Bir muhatap bulmak çok güç. Müşteri hizmetlerine bağlanmak gerçekten çok güç. Pek memnun kalmadım açıkçası. Bir pazar yerinden aynı fiyatlara satın almak herhalde daha mantıklı olur. Bulunabilirse. Böyle bir sıkıntı yaşadığımı söylemek istiyorum. Çok geç ulaştı ürün. Onun haricinde ürün henüz kutusunu hiçbir şekilde açmadım. Tamamen videoya sakladım. Böyle bir kutuda geliyor. İçinden çıkacak aparatlar vesaire kutunun üzerinde belirtilmiş. Çok detayla boğmak istemiyorum. Şimdi hızlıca kameranın açısını değiştirip kutu açılışına geçiyorum arkadaşlar. Evet, az önce de belirttiğim gibi ürünü ben de ilk kez sizle birlikte açıyor olacağım. Şöyle zarar vermeden ürünü açıyoruz. Evet. Şöyle açtık bakalım. Kutusunun içinden neler çıkacak arkadaşlar. Bu bir kutu açılış videosudur arkadaşlar. Şöyle bir şampuanlı atım için bir kutu şey çıkıyor, şişe çıkıyor. Bir takım açıklamalar içeren kitapçıklar arkadaşlar. Onları şöyle kenara alıyorum. Şöyle bir aparat. Kenara alıp tek tek bakacağız. Bir uç. Şöyle plastik bir aparatı. Bunun kurulumunu da bu videoda yapacağız arkadaşlar. Şöyle yine şampuan çekimi için bir başlık, diğer farklı bir uç. Yine bir hortum. Bu kaç metre bilmiyorum. Bende 10 metrelik var. Bu kısa gelirse 10 metreliğini kullanmaya devam ederiz.
Tabanca. Şöyle şuna hemen hızlıca şöyle bir bakalım. K2'ninkiyle neredeyse aynı diyebilirim. Birazcık modifiye edilmiş versiyonu. İşte onun tetiği sabitleme başka yerdeydi. Onlara bir bakarız. Hemen hemen aynı. İşin güzel tarafı foam lansarım da ona uyacak. Şöyle bir şey çıktı yine. Evet. Ürünün kendisi arkadaşlar. Bu şekilde tekerlekli bir vaziyette. Bunu da şöyle kenara aldık. Kutunun içinde şöyle bir şey daha var. Onun ne için birazdan çözeriz. Herhangi bir şey çıkmadı. Bu arada ürün arkadaşlar K2'nin birçok çeşidi var. Universal Edition. Biraz daha bunların motorlarındaki, pompalarındaki K4 olduğunda işte metal falan oluyor. K2'lerde bunlar plastik oluyor. Birazdan bakacağız. Şimdi şöyle bir detaylıca ürünü birleştirelim. Ardından şöyle bir ön bakış atalım. Ürün için neredeyse K2'nin iki katı büyüklüğünde diyebilirim. Şöyle bir açma kapama yeri yer alıyor. Şunu takmak biraz daha K2'ye göre pratik olmuş herhalde. Şöyle bir bakalım nasıl takıldığına. Ha, şu çıkıyor. Bunu buraya takıyoruz. Ardından bastırıyoruz. Güzel güzel, pratik olmuş. Pratik. Bu hortum kaç metre ona bir sonra bakacağım. Şimdi şunları bir birleştirelim. Bu nereye acaba? Önce şunu takmakla bence başlayabiliriz. Başarılı. Ha. Ha, o. Evet. Bu buraya takılıyor. Tabii siz göremiyorsunuz. Şöyle uzaktan ben bunu göstereceğim size. Makine epey bir büyümüş oldu. Şöyle çekim açısı kalsın. Bu buraya takılıyor. Yani şunu ben çok kullanacağımı düşünmüyorum ama gene de koymuşlar. Yani bilemedim. Hiç bilemedim. <laughs> Foam lens varken bu, yani gene bir deneriz, bir test ederiz tabi. Nasıl köpük attığına bir bakarız. Şöyle takılıyor. Tabi bunu nereden çekiyor, nereden ediyor ona bir bakmak lazım. Şimdi uçlarına şöyle bir daha bakalım. Bu ayarlı bir uç. İşte soft, hard şeklinde ucu ayarlanıyor. Ama ben kısa tetiğe geçmeyi düşündüğüm için bunu kullanır mıyız bilmiyorum. Hatta yani zaten şöyle bir durum var. K2'nin parçaları duruyor. K2'nin bu arada arkadaşlar bu K2 ile aynı dedim ama K2'ye göre daha gelişmiş yani. Şöyle içi daha başarılı, böyle daha bir farklılık var gibi. Sesi mesi yeni olduğu için bana öyle geliyor, bilmiyorum. Bu dönerek, ucu dönerek atan başlıktı sanırım. Bu da normal kullanım için olanı. Normal yıkamada perde şeklinde atan. Ama dediğim gibi bunu sertliğini şeyini ayarlayabiliyoruz buradan. Harici olarak ürün kovadan su çekebiliyor. Burada bir şampuan haznesi var. Şampuan haznesine şampuan doldurup şampuan atabiliyor ama dediğim gibi bu bizim gibi detay severler için çok kullanışlı bir şey olmayacak. Hortum kaç metre? Hortum üzerinde herhangi bir şey yazmıyor ama 6 metre diye yazıyordu. Bu arada şunun ne olduğunu halen çözemedim. Bunu bir bakarız artık. Buraya mı takılıyor artık? Ne olduğunu bilmiyorum. Şuraya şöyle şunun için güzel bir yer yapmışlar. Tabi sarmalı falan olsaydı daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Buna da şükür. Bu şekilde. Bir sonraki videomuzda zaten hemen arkasından incelemesini çekeceğiz. Basınç hakkında bilgi vereceğim ve benzeri bilgileri vereceğim. Orada göreceğiz. Videomu beğenip abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sorularınız olursa makine hakkında yorum kısmına yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.